AK Partili Miroğlu'nun iddiası sosyal medyada gündem oldu. Biden Kürtmüş, gerçek adı da Cımoyê Bahattîn Ağa imiş. AK Parti M K Y K üyesi Orhan Miroğlu'nun Biden'ın gerçek ismi Cımoyê Bahattîn Ağa imiş. Erivan'dan Amerika Birleşik Devletleri'ne göç etmiş bir Kürt aileden geliyormuş şeklindeki paylaşımı kısa sürede sosyal medyada gündem oldu. AK Parti M K Y K üyesi ve eski milletvekili Orhan Miroğlu sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda Amerika Birleşik Devletleri'nde Donald Trump'ın yerine geçen Joe Biden hakkında çok konuşulacak bir iddia ortaya attı. Biden'ın Kürt olduğunu öne süren Miroğlu, geçenlerde konuştuğum bir Kürt dostum söyledi. Ciddi olduğuna inanmak zor olsa da amacın ne olduğunu tahmin etmek zor değil. Birileri diyormuş ki Biden'ın gerçek ismi Cımoyê Bahattîn Ağa imiş. Erivan'dan Amerika Birleşik Devletleri'ne göç etmiş bir Kürt aileden geliyormuş ve aslen Biruki aşiretindenmiş ifadelerini kullandı. İşte Miroğlu'nun o paylaşımı. Paylaşımı görüyorsunuz. Biraz önce okumuş olduğum ifadeler aynen mesajda Twitter hesabında gözüküyor arkadaşlar. Paylaşıma yorum yağdı. Miroğlu'nun paylaşımı kısa sürede sosyal medyada gündem oldu. Kullanıcılar tweetin altına burası da zaten Atlantik. Hmm, yani bunu okuduk da ne geçti elimize? Ne kazandırdı bize? Yani akrabası mıymış? Milli Piyango'dan para çıkanın akrabalarının arayıp çoğalması gibi bir şey olmuş bu. Kamala Harris'in de Arnavut olduğu söyleniyor. Gerçek ismi Kamile Harisi imiş şeklinde yorumlar yazdı. Evet arkadaşlar, Joe Biden'ın Kürt olduğu şu anda sosyal medyada muhteşem bir şekilde yorum yağan haberlerin başında geliyor. Demek ki gerçek adı Bahattîn Ağa, bizden birisi manasında. Kürt, tabi buradan da şu da çıkabilir. E, Kürtleri destekleyecek, P K K'yı destekleyecek, ileride Türkiye için büyük sıkıntılar başlayacak manası da gelebilir. Yani komedi tarzında yazılmış bu haberden ileride çok büyük Türkiye'nin başı ağrıyabilir. Kaldı ki Orhan Miroğlu'nu biliyorsunuz. Eskiden Taraf gazetesinde köşe yazıyordu. Sonra AK Parti'ye geçti. AK Parti'de milletvekilliği yaparken bile P K K terör örgütü değildir iddiasını devam ettiren bir yazar, eski siyasetçi, milletvekili. Geçen senede e, engelli bir oğlu vardı, vefat etmişti. Biz ona da tekrar Allah'tan rahmet diliyoruz. O şekilde haber olmuştu.
Şimdi de bu şekilde bir paylaşım yaparak ortalığı karıştırdı, enteresan bir şekilde yorum yağdı. Amerika başkanlarıyla veyahut da Avrupa'daki liderlerle ilgili bu şekilde çok haberler çıkıyor biliyorsunuz. Daha önce de Obama, Amerikan başkanlarından Obama'nın Müslüman olduğu söylenmişti. Çünkü onun gerçek ismi, hakiki ismi, açılımı Barack Hüseyin Obama, Hüseyin isminden kinaye kendisinin Müslüman olduğu söyleniyordu. Fakat başkanlık töreninde İncil üzerine yemin ettiği herkesin gözünün önünde olan bir gerçekti. Fakat Hüseyin ismi kendisine atalarından kalan bir isim. Belki gerçekten de Müslüman ve gizliyor. Ona da bir şey diyemeyiz. Yani oradan yola çıkarak aslında babasının Kenyalı olduğu, ki Kenyalı olduğu resmi kayıtlarda da geçiyor ve birçok haberlere de konu olmuştu. Sonra Malezya'da öğrenim hayatını sürdürdüğü, oralarda okuduğu, sonra Amerika'da senatör olarak en sonunda Amerikan başkanlığına kadar çıktığı söylendi. Ayrıca İngiltere Başbakanı Johnson'ın Türk olduğu yine rivayet ediliyor ki kendisi de bunu inkar etmiyor. Kurtuluş Savaşı öncesi öldürülen gazeteci Ali Kemal'in torunu. Evet, gazeteci Ali Kemal diye e, Google'da taratırsanız e, Johnson'ın dedesini görebilirsiniz. Yani gazeteci Ali Kemal'in torunu şu anda İngiltere'nin başbakanı. Çankırılı kendisi aslında. Çankırı'dan vakti zamanında atalar tarafından e, göç ile İngiltere'ye gitmiş, yerleşmiş ve orada şu anda başbakanlığa kadar yükselmiş bir siyasetçi. Şimdi buna en son Orhan Miroğlu'nun paylaşımıyla Joe Biden da katıldı. Joe Biden aslında Amerikalı, İngiliz veyahut da Avrupalı değil, Kürt ve ismi de Bahattîn Ağa, Cımoyê Bahattîn Ağa ve Biruki aşiretinden, yani Kürtlerin çokça bildiği, tanıdığı bir Kürt aşireti. Erivan'dan Amerika'ya göç etmiş, göçmüş bir Kürt aile. Aslen de Biruki aşiretindenmiş deniyor. Bilemiyoruz doğru mu, yanlış mı, bunu Joe Biden da kendisi bilir, geçmişinde e, araştırmıştır. Çoluğu çocuğu da bilir fakat bununla ilgili bir açıklama da yok. Fakat bildiğimiz hem senatör olurken hem de daha önceki dönemlerde ve en sonda başkan olurken İncil üzerine yemin ettiği hem de asırlardan beri saklanan enteresan bir İncil üzerine yemin ettiğini gördük. Haberlerde de paylaşıldı.
Yani öyle bir İncil ki aile mirası, o mirası kesinlikle bırakmıyorlar ve devam ediyor. Acaba bunlar doğuştan mı Hristiyan, sonradan mı Hristiyan oldular veyahut da Erivan'da Kürtler Müslüman değil de Hristiyan olarak mı hayatlarını sürdürüyorlar bilemiyoruz. Yani Türklerde de var. Bu Gagavuz Türklerinin Hristiyan olduğunu biliyoruz. Aynı şekilde Ermenilerin içinde yaşayan Kürtlerin de Hristiyan olma ihtimali büyük. Tabi bilemiyoruz, bu konuyla ilgili bir belgesele ihtiyaç var. Veyahut da Ermenistan'da e, çekim yapan, gezi programları yapan, vlog yapan YouTuber arkadaşlardan ricamız oralardaki Kürt kardeşlerimizi, Kürt arkadaşlarımızı görürlerse, onlarla ilgili video çekerlerse, izlenimlerini paylaşırlarsa da sevinir, bilgi sahibi oluruz. Başka videolarda görüşmek üzere. Joe Biden aslında Kürtmüş, gerçek adı da Cımoyê Bahattîn Ağa imiş. Orhan Miroğlu'nun paylaşımından bunu bu şekilde öğrendik. Bunu söyleyen basit bir insan değil, yıllarca ömrü gazetecilikle, yazarlıkla geçmiş, siyasete atılmış, AK Parti'den milletvekili olmuş Orhan Miroğlu. Başka videolarda görüşmek üzere. En güzel günler sizin olsun. Allah'a emanet olun aziz dostlar.